Evet, çok güzel bir manzara seyrediyoruz. Sabah doğuyor. Daha doğrusu güneş doğuyor. <laughs> Sabah hep burada da aslında güneş doğmuyor. Şu
Tamam.
manzaranın güzelliğine bakın. Burası ayakkabı gibi çıkmış ama artık güzel bir şey yani sonuçta. <laughs> Kayalar, otlar, martılar. İnsanın içi huzur doluyor.
Böyle bacakları kaşınıyor. <laughs>
<laughs> Sen kırlısın. Martı geliyor bizi yiyecek. Ben yakalıyorum onu. Saat altıya geliyor. Niye geliyor biz de anlamadık. İleride büyük tekneler var. Dört tane yaklaşık olarak. Kimin olduklarını şu anda anlayamadık.
Acaba kim?
Galiba biri Osman abi, biri Hüseyin abi, biri Ali abi, biri Mehmet abinin. Bunların hepsi uydurma tabi, inanmayın.
Üç tane var lan.
Dört tane saf. Senin gözün kör mü?
Ben üç tane görüyorum.
İki orada, iki orada var.
İki orada, bir orada görüyorum. Ha.
Mal iki tane arka arkaya, ikisi de aynı şekilde durmuşlar.
Ha, ha, ha.
Şu güneş doğma da gitti ya. Acaba bugün doğar mı güneş? Yine doğup işimizi ısıtacak mı? Sen buradan martının kafasını yarabilir misin? O zaman martı kafana sıçar.
İçeri konmamış ki. Orada konmuş çok var lan.
Onu oraya atamazsın ki kayaya.
Atarım lan.
Öyle atamazsın abi.
Ama bak böyle yavaşça attım, bayağı gitti lan.
Ne kadar gitti? Otların üstüne kadar mı? Buradan o kayayı vurman imkansız o.
Vur.
Silahla vurursun.
Ama o kayı vurmakta ne var? Ya tamam artık martıları vuramayabilirim ama kayayı vururum.
Evet, martı bize cevap veriyor. Kayayı da vuramazsın.
Vurun göt göt tutacağım onu.
Niye küfür ediyorsun? Sen mal mısın abi?